Süper Güç kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. İran'dan sınırda Türkiye'ye karşı skandal oyun gerçeği açıkladı. Değerli izleyenler, Göç ve Uyum Alt Komisyonu Başkanı Uslu, İran'ın Afgan göçmenleri ateş ederek Türkiye sınırına ittiğini, hatta sınırı geçerken de Türk askeri size ateş etmez, çıkın gidin dediklerini onaylattı. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu bünyesinde oluşturulan Göç ve Uyum Alt Komisyonu üyeleri, Türkiye-İran sınırında düzensiz göçmenlere karşı alınan tedbirleri yerinde gördü. Komisyon Başkanı AK Parti Antalya Milletvekili Atay Uslu, geri gönderme merkezlerindeki göçmenlerle de görüştüklerini belirterek izlenimlerini şöyle anlattı. Gittiğimiz yer düzensiz göçmenler, kaçakçılar ve son yıllarda teröristler için en kritik yer. Sınırın en ücra noktasına kadar gittik. üç bin beş yüz rakıma kadar çıktık. Devlet sınır duvarları yol inşa ediyor. Yapılacak yol bin kilometreye yakın bir alan olacak. Sınır duvarları, aydınlatma sistemleri, optik sistemler, sensör, gece görüşleri, haberleşme kuleleri yapılıyor. Sınırın tamamı fiziki ve teknolojik olarak kontrol altına alınıyor. Bizim gittiğimiz bölge sınırın en önemli altmış beş kilometrelik bölümüydü. Buraya duvar örülme imkanı olmadığı için dört metre genişliğinde, dört metre derinliğinde hendekler kazılıyor. Şu ana kadar yüz seksen iki kilometrelik hendek kazılmış. Kaçakçılar, teröristler duvarın yapılmasını istemiyor. Hatta İran bile istemiyor bu duvarı. İran taciz atışı yapıyor. Bu yüzden güvenliğin sağlanması için oraya özel harekatçılar gönderilmiş. Duvar düzensiz göçe engel olacak ama bu duvar en çok terörist geçişlere ve kaçakçılara, uyuşturucu kaçakçılığına ciddi bir bariyer oluşturacak. Taliban rejiminin yönetimine ele alınmasından sonra sanki Türkiye'ye daha çok kaçak göçmen giriyormuş gibi bir algı var. Ama bu doğru değil. Çünkü iki bin yirmi yılında alınan tedbirlerle beş yüz bin kişinin Türkiye'ye girişi önlenirken iki bin yirmi bir yılında iki yüz elli bin kişiye engel olunmuş. Türkiye'de iki bin on sekizde iki yüz altmış bin, iki bin on dokuzda dört yüz elli bin, iki bin yirmide yüz bin, iki bin yirmi birde ise yetmiş bin düzensiz göçmen yakalanmış.